arkadaşlar ne yapıyorsun Kuzey sen burada Hatfiyoslarını, bütün arabanı Batman çekici arabanı da mı getirdin ne yapacak otoparktan onları çekip götürecek mi Tamircileri mi götürecek neresi başka bir yer mi hepsini dizmiş Kuzey buraya bakar mısınız çocuklar Hepsi burada duruyor. Batman çekici bunları çeksin bakalım. Hadi başlasın. Götürsün şöyle. Arabasını da doldurmuş. Arkasını da doldurmuş kuzey. Koltuğa mı koyacak hepsini? Geri geri gelsin. Did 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 did. Boşaltsın oraya. Hepsini boşalt Batman. Bence koltuğa boşaltabilir. Sence? Evet, boşaltsın. Ah, bu arabalarımız düşmesin. Allah. Bunların hepsi yeni araba mı? Satışa mı çıkacak? Galeriye mi gidecek bunlar? Satışa değil. Değil mi? Hadi toplasın araba. Batman. Batman çekici. Geldi arabaları topla bakalım. Burada aksana görelim içinden neler çıkartıyorsun. Batman'in küçük arabaları mı var içinde de? Ne onlar? Görelim getir. Komik bir, komik bir şey mi? Ne gibi komik? Ben... Bakalım. Arkasından mı? Arkasından mı bakacağız? Bakayım. Bakalım neler var. Ooo içinde araba var. <laughs> Hemen çıksın. Çıksın. O çıktı. Bakalım. Bu, bu da mı Batman'in jipi mi o? <laughs> bir tane daha var galiba biraz böyle tırı alırsan ooo bu da çok güzelmiş çok beğendim Ooo bu da Batman'in jipi hadi arabalar yerleşsin çıksınlar evet ben çıkartayım mı? sen mi çıkartacaksın arabaları? bir tane ben çıkartabilir miyim? tamam polis çıksın önce polis çık ama duracaklar mı orada? Baksana yokuşa tutacağız elimizde. Bir tane de ben polis arabası çıkartabilir miyim? Getiriyorum. Bunu çıkartıyorum. Geldi. Onu da tut. Şimdi polis minibüsünü mü çıkartıyoruz? Evet. Bunu çıkartalım. Tamam. Aa, aa, annen çıkartmadı. <laughs> dur. Dur veriyorum. Çıkartalım şuradan. Gelsin gelsin. Şunu kaldıralım mı? Kaldıralım bence. Kapat arkasını. Kapat. Ama tamam koyarız çünkü başka türlü tutamayacağız. Kapatalım arkasını oğlum. Bak düşüyorlar. Kapatalım. Aa, Aa ne oldu? Bütün arabalar yıkıldı. Arkasını kapatabilir misin sen? Ben tutayım. Kapat bakalım arkasını. Evet. Şimdi daha rahat çıkacak. Başka polis arabası mı var burada? Ha bunlar. Hat fiyatları da koyalım hemen. Bu polis arabalarımız da sığmayacak. Şuradan sokalım. Bak çaresini <laughs> buldum işte. <laughs> Dur bir iki tane daha bir şey koyalım mı? Nasıl da böyle. Tamam dolduralım mı onu? Hep siyah beyazlı koyduk. Şimdi devam edelim siyah beyazlı. Öbür at kıyasımızı koyalım. Dur bu yan düşmüş. Güzel. Başka var mı bakalım ne koysak? Tamam düzeltirim ben yardım edelim. Ha şunu da koyalım. Dur ben düzelteyim anneciğim Sadece Bekle. Sence, sence. Bana verir misin anneciğim? Evet. düzelttim. Şimdi bunu da koyalım. Sadece Oldu. Sence, sence işte. Karışmadı bence. Her şey çok iyi. Sen dokunduğun için bozuluyor. O bütün polis arabalarını doldurdum. İniyorlar mı şimdi? Daha yeni koymuştuk. <laughs> arkadaşlar. güzel Neden? Neden indirdin? Düzelttim. Ama oldu. Yanlardan da düzeltebilirdin. Ama ben elimi sormuş. Bildin mi? Evet, bildin ya. İlla çok düzgün mü olması gerekiyor? Evet. Tamam oldu işte anneciğim. Çok güzel oldu. Düzeltmeyim. Tamam. Düzeltmeyim. Üçüncü arabamızı da koyuyoruz. Hepsi galeriye gidecek galiba satışa. 57 Nereye? Nereye gidiyorlar? Otoparka. Oha otoparka kalkıyor. Hepsi gidiyor. Evet bir polis minibüsümüz geldi. Bir tane bu ne oğlum? İtfaiyeci gibi merdiveni vardı. kırılmış. bir arabası geldi. Bir tane daha araba çekicisi mi? Bitti mi? Hepsi hazır mı? Hadi galeriye gitsinler. Hepsi hazır. Bir tane daha mı sığdıracaksın? Bence sakın açma. Bence o sığmıyor. Hepsi şu anda hazır Gizem. Gidebilirler. Hadi gidiyor. Arabalar devrilebilir. Allah Allah Allah. Allah. <laughs> tamam gel de otoparka. Otopark, otopark olsun orası. Doğru. Orası otopark olsun oğlum. Ne? Orası otopark. Tekrar mı dizeceksin? Biz de şunlara bakalım hangilerini götürsek otoparka bir daha. Şimdi değişik. Şimdi e, sarı ve kırmızıları götürelim mi Kuzey? Sen onları hemen otoparka koy. Hayır. Bu arabanın adı neydi Kuzey? Şimşek, şimşek, şimşek McQueen koyalım. Bir tane daha Hot Wheels koyalım. Hot Wheels bunlar herhalde. Hayır. Evet. Şu evet yarış arabaları bunlar. Bu da sarıymış. Şu araba da var ama bu biraz büyük sanki. Başka sarı var mı? Hayır. Sarı yok yanlarına e, şu büyük arabayı da koyalım. Kırmızı olsun. Sarı kırmızı. Oğlum Galatasaraylı ya. Sarı kırmızı olsun. Bunlar dizilebilir. Evet bunlar otoparka gidecek. Batman'in arabası. Çekici. Hadi artık gelmelisin. Arabalar hazır. Hemen otoparka gitsinler. Şu minibüsü de sonra koyacağım. Ben bunu çok beğeniyorum. Kuzey. Aman kamyon. Seni bekliyoruz. Evet. Batman'in oto evet. çekicisi. Şu arabaları götürür müsünüz? Evet. Hazır. Gelsin. Önce diz bakalım. Bence önce aşağıya diz. Evet şöyle tutayım. Bu zorluğu var bu kamyonunda. diz. Evet önce yukarıya diz. Tamam. Bunlar biterse ne olacak? Tamam, diz bakalım. Ama, anne, kapat. Ha, kapat. Kapatırsak tutmaya anne, gerek yok değil mi? Tamam. Peki. Evet, sarılar ve kırmızıları yerleştiriyor Kuzey. Açma, hemen düşer. Ben tutayım. Ben, ben tuttum oğlum. Hı. Aç arkasından koy. Tutmadan düşüyor çünkü. Evet, bir tane sarı bir spor araba, bir büyük bir araba, sarı. Bir tane daha var, kırmızıyı da koysana oğlum, bu kırmızıyı koyacaksın, onu değil. Ama neyse. <laughs> Neden ki? Öyle Şu karar verdim. Var. Gidiyor musun Batman'in çekici arabası? Hadi otoparka git. Tekrar hazırlayacağım ben arabaları. Evet. Bakalım, bayağı doldurmuşsun. Otoparka bakayım. Oo, arabaya, arabalar dolmuş otoparka. Evet olmuş. Şimdi ben hangilerini koyacağım biliyor musun? Bir tane Hot Wheels'ın kamyonunu. Hadi sen hemen boşalt onları. Mor ve pembe arabaları, yarış arabalarını Hot Wheels'in koyacağım. Neden koyalım? Şu anda değil, bekle. Tamam, o tarafta olsun. Hmm, galiba bitti. Onların yanına şu pembeyi de koyalım. Plastik bir araba. Bir de minibüs koyalım. Tamam bakalım sığacaklar mı? Güzel. Onlar sığmayacak. Neden sığmasın sığar? Sığmayacak. Onlar sığmayacak. Hadi bekliyoruz. Bizim. Seni bekliyoruz Batman. Bir tane kaldı. Bir tane mi kaldı? Evet. Kuzey senin üstünde mi Batman'li? Bakayım. Oo, sen Batman takım olmuşsun tamamen. Çekicin de tırın da Batman. Geliyor musun Batman? Geldim Batman. Şimdi pembe ve minibüsler yerleştir bakalım. Önce aşağı mı koyacaksın? Önce üstte koy. Ha, öyle çıkartacaksın. Aşağı koyuyorsun minibüsleri, otobüsleri. Tamam. Şunları da koy, şunları da koy. aşağı yetecek. Aşağı yeter mi? Şöyle düzeltelim. Bu Bitti, oldu. Daha sığmaz. Sığmıyor oğlum. Kapanmaz. Üste koysaydın üstte. Bu sefer döner O durmaz ki kapatmadan. Durmadım, durmadım. He. Ama durmayacak, aşağı düşecek. <laughs> Bak görürsün. <laughs> Arabalar durmayacak, nasıl çalıştırıp götüreceğim? Öyle mi? Tamam öyle olsun. Evet değişik bir stil oldu. Bakayım. Aşağı düşüyor. Hadi Batman. Gidiyorsun artık. Şöyle bir görelim. Batman gö götür bakalım arabaları. Ol, ben düt düt. Ben ne çabuk izin. geldi ya. Kuzeyi boşaltırken oynamaya devam edelim biz. Arkadaşlara da hoşça kalın diyelim Batman. El sallayalım. Bize bak. hoşça kalın Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz çocuklar.